Bakmayacağım.
Sıka bak.
Ben bakmayacağım. Söyle, ben yokmuşum gibi söyle.
Hadi damla.
Anlat.
Saniye.
Kanka, kanka çevirmiyorsun, döndürmüyorsun da.
Azra döndür. Nasıl döndüreyim?
Gençler bir saniye.
Dur Çeros, dur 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 dur.
Ha?
Hadi ta ben yokmuşum gibi söyle.
Döndür ama tamam mı? Döndür.
Ya kanka dur ya, döndüremem. Oturacağım.
Ben döndüreyim mi?
Bekle. Oturayım.
Ayağımı şuraya bunu döndüreyim.
Kanka bir dur bir.
Bek.
Furkan Damla hakkında çok güzel şeyler söyledi.
Ya tamam, ne söyledi? Söylesene güzelse. Güzelse söylesene.
Azra gelsin Allah için. Azra.
Heh.
Damfur var mı Damla?
Döndür.
Ya tamam, başlama sen de ya. Bilmiyorum artık.
Döndür hızlı. E bir git. Nasıl döndür? Döndürüyorum işte. Böyle döndürüyorum. Ya bak çabuk git git.
Arkadaşlar herkes çift tıklasın.
Tamam sakin.
Ben Damfur olsun istiyorum, sizce ne zaman olacak?
Bak yavaş Azra. Ama yavaş.
Ne? Ne ne?
Ben Damfur olsun istiyorum, sizce ne zaman olacak?
Ta bak. Benim başım dönmeye başladı cidden yani.
Konsere gidiyor musunuz?
Gidiyoruz. Aa, başım döndü.
Vallahi başım döndü ha.
Tam kalkıyorum ben, başım döndü. Ne? İki gün sonra.
Furkan'la beraber değil mi?
Evet, iki gün sonra konsere gidiyoruz.
Furkan'la beraber değil mi?
Evet. İki gün sonra Furkan'la konsere gidiyoruz.
Ya bir Aha.
Yaşar konserine.
Bak bekle. Ne kardeşim?
Furkan'a toka vermişsin.
Hayır o Sofya'ya git.
Kim dedi? Benim niye haberim yok?
Yok. Yok. Mal az önce para. Ha. Eee. Ne yapacağım ben seni sen?
Bak bak gülüyor. Gülüyor şu anda. Arkadaşlar herkes çift tıklasın.
Damfur var mı bizi be-
Ay gitti, ses gitti. Two plus two to zwei. Es ses volley. <laughs>
Ha bak.
Damfur var mı bizi bekletme bu kadar.
<laughs> Ya of. Düzgün sorular sorsana. Ben olayı anlat diyorum, on saat yazıyor oraya.
Çarı. Ne olmuş bir şey dışarısı?
Ne oldu?
Ne yaptım ben? Vuruyor. Çarı.